İnşallah iyi bir sonuç alıp döneriz buradan. Geçtiğimiz haftaki üzüntülü halimizden bir artık sıyrılırız. Kolay değil. İşte baktığınız zaman sahadaki 11 kişinin zaman zaman 9 kişisi yeni takıma katılan arkadaşlar. Taşlar zaman içinde yerine oturacak. Kimse moralini bozmasın. İyi bir takımız. Çok iyi bir hocamız var, hepsinden önemlisi. Gece gündüz demeden de çalışıyor. İnşallah bu takım toparlanacak. Yani toparlanmayacak bir şey yok, hali yok. İnşallah Konya deplasmanından da 3 puanla döneriz. Bazı şeyler yoluna girmiş olur. Bu takımın Necip de Mert de abisidir, kaptanıdır. Yani bant takmayla bir şey değişmez. İkisi de senelerdir bu takıma büyük hizmetler verdi, veriyor. Necip özellikle. Bunun tek bir sebebi var. Saha içindeki bazı olaylara daha resmi, daha yakın, hakemle daha iyi bir diyalog kurması. İşin açığı Galatasaray maçından, yani ilk o sarı karttan sonra yani inanın ben de çok endişelendim. Oturduk, böyle bir karar aldık. Ama tabii yine söylüyorum, kendilerine de söyledim. Necip de Mert de bu takımın kaptanıdır, abisidir. Onun için çok fazla konuşulmaya değecek bir şey değil bence. Önemli olan takımın sahada hakemle olsun, diğer rakip takımla olsun o diyaloğu daha yakından sağlaması. Başka hiçbir sebebi yok.
Tümosan Konyaspor ve Beşiktaş karşı karşıya gelecekler. Biraz o maçı konuşalım. 41. maddeyi rica edeyim arkadaşlar. Dün Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Serdal Adalı takım Konya'ya indikten sonra basın mensuplarına konuştu. Konu fazla abartıldı. Bu fazla abartılan konu kaptanlık. Solskjaer zamanında da gündeme geldi. Bu haftaya kaldı. Necip de Mert de takımın kaptanıdır, abisidir. Bant takmayla bir şey değişmez. Bunun tek sebebi saha içinde kurulan diyaloglar. O zaman niye değiştirildi?
Ya bu senle konuştuğumuz kaleciden kaptan olursa sıkıntı yaratıyor. Öyle acayip bir kural var. Kalenizden koşarak çıktınız geldin kaleci hemen kart gösteriyorsunuz. Son örneği Fenerbahçe maçında kaleci koşarak geldi. Fenerbahçe'nin kalecisi kart gördü biliyorsunuz. En yakın örnek olduğu için onu söylüyorum.
Ben bu olduğuna inanmıyorum.
Aynen senin gibi düşünüyorum.
Yani onu söyleyeyim.
Öyle bir şey olsa, böyle bir mantıklı bakış açınız varsa bunu sezon başında yaparsınız. Sezon başında yaparsınız. O zaman dersiniz ki ya bizim hani ana kaptanımız Mert ama uygulamada sıkıntı yaşıyoruz. Saha içine çıktığımızda Mert değil de şu olur. Necip Saha içinde de var, kenarda da var. Necip'ten niye aldınız kaptanlığı? O saha içinde oynadığı zaman hakeme gidip konuşabiliyor. Kart görmüyor. Biraz içinde çelişkili bir durum söz konusu.
Şimdi bu konu fazla abartıldı noktasında atıyorum. Mesela Mert'ten alıp Orkun'a kaptanlığı verse Beşiktaş yönetimi, işte teknik heyet, orada bir sıkıntı olmaz. Yani Mert ikinci kaptan olur, Orkun birinci kaptan olur. Ama üstüne daha bu sezon takıma gelmiş Ndidi'nin de ikinci kaptan olarak açıklanması benim kafamda bir kuşku yaratıyor.
Herkes için aynı şey geçerli. Beşiktaş camiası, Beşiktaş taraftarları bunu yoğun bir şekilde konuşuyorlar yani.
Şimdi dün Sayın Adalı, yani ne diyelim, sevgili Deniz de kaptanın kaleci olduğu durumla ilgili talimatnameyi atmış. Kaptanın kaleci olduğu durumda hakeme yaklaşmak için kalenin yerine seçilen oyuncu başlama vuruşundaki para atışından önce hakeme bildirilmelidir.
Tamam.
Yani kaleci kaptan ama orada bir para atışıyla işte atıyorum Orkun. İtirazlarda bir şey olduğu zaman hakemle diyaloğa o gelebilir.
Harika. Yani şunu yapabiliyorsun. Hocam sen maçın hakemisin. Ben de Mert'im. Hocam ben hani biliyorsun gelemiyorum. Saha içinde seninle konuşulacak, diyaloğa girecek kişi Orkun'dur dersiniz.
Orkun ya da Ndidi.
Tamam. Ne yaparsın onun üzerine? Eğer buradan yola çıktıysan, bu maddeyi dikkate alarak Serdal Bey'in söylediği, Sayın Başkan dediği bu buysa Orkun ve Ndidi de takımımızın diğer kaptanlarındandır.
Diyaloglar. Hı hı.
Asıl kaptanımız Mert'tir ama saha içinde hangisi var? Onlar temas dersin.
Devamı da var. Devamını da okuyayım.
Evet.
Sadece kaleci ya da seçilen oyuncudan bir tanesi hakeme yaklaşabilir diyor talimatname. Eğer seçilen oyuncu oyundan çıkar ya da ihraç edilirse takım kaptanı hakeme başka bir oyuncuyu tekrar söyleyebilir, seçebilir diyor.
Evet.
Yani diyalog konusunda bence çözülmeyecek bir şey yokmuş.
Kesin. Bu sene demin bahsettiğim dirsek konusunun ötesinde bu sene bir de buna çok önem veriyor.
Hakeme itiraz ya da iletişim konusunda.
FIFA, UEFA, hakem komiteleri. Hı hı. Sadece kaptanlar, hemen bir şey gelme diyor bak. Bütün hakemler işaret ediyor. Kaptan kimse o gelsin diyorlar. Gelme, yani üstüme gelme diyorlar.
Biz bu arada talimatnameden konuşuyoruz.
Süper tabii yani.
Hani resmi FIFA oyun kuralları talimatnamesinden gidiyoruz biz.
Bence de hiç yani aynen doğrudan gitmek en mantıklısıdır zaten.
Şimdi bir manşetleri verelim. Yine ben Sayın Adalı'nın açıklamalarına bağlayacağım çünkü.
Hı hı.
Milliyet tamam mı devam mı? Onu verelim arkadaşlar. Gençler Birliği yenilgisiyle zirve yarışından kopma noktasına gelen Beşiktaş bugün erteleme maçında konuk olacağı Konyaspor'u mağlup etmeyi başarırsa yeniden ayağa kalkacak. Puan kaybı halinde Kartal'ın umutları büyük ölçüde tükenecek manşeti var. Hürriyet Beşiktaş için kader virajı.
Maç eksi olan Demir Ege'nin yanı sıra statü gereği Çerni, Gökhan, Cengiz, Jalo, El Bilal Toure ve Jota bugün yer almayacakmış. Kartal'da 7 eksiği de Fanatik'ten verelim arkadaşlar. Şimdi manşetlerdeki tablonun karamsar olduğuna katılıyor musun?
Evet, katılıyorum.
Dün Sayın Adalı Konya'da havalimanında dedi ki taşlar zamanla yerine oturacaktır dedi.
Bence Sayın Başkan'ın açıklamaları bir takımla birlikte hocaya biz sıkıntılı bir süreç geçiriyoruz ama beraberiz mesajı vermek için yapılmış. Yani hocamız iyi bir hocamız var ve kendisine güveniyoruz diyor açıklamalarında zaten dikkat edersen.
Tabii ki.
Takıma da güveniyoruz.
Bu çok doğal zaten.
İyi bir kadromuz var diyor. Tamam, hoca da iyi, takım da iyi ama alınan sonuçlar bunu karşılamıyor. Ortada bir net sonuç var yani. Ve tamam mı devamı sorusu da sorulmuyor Sayın Adalı'ya. Sorunun içinde gelen ima belki bu yanıtı vermesine neden oluyor, öyle diyelim Sayın Adalı'ya. Ama Beşiktaş camiası da beraber yönetimi de aslında bu maçın tamamı devamı maçı olduğunun farkında yani.
Ben bu maçın, özür dilerim abi.
Estağfurullah. Burada bu mesajı vermek bence zaten zorundaydılar.
Ben bu maçı bir erteleme maçı üzerinden okumanın yanı sıra bu akşamki karşılaşmayı Mert Günok ve Beşiktaş üzerinden okuyacağım. Eğer ki bu akşam kalede Ersin Destanoğlu kaleye geçerse, yani kaptanlığın da alındığı ve artık yedek kulübesine doğru alınan bir Mert Günok gerçeğini biz görmeye başlayacaksak bu akşam bu karşılaşmadan sonra, o zaman bu hikayenin de yavaş yavaş sonuna geldiğini anlamaya başlayabiliriz bence.
Senin gibi okuyan çok vardı. Haklısın. Ben hep söylüyorum. Yani burada Ersin üzerinden bir değerlendirme yapmıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Tercihler üzerinden de değil. Kendi adıma söylüyorum. Öyle ya da böyle Mert'e bir parça haksızlık yapılıyormuş gibi görünüyor dışarıdan. İçeride ne var bilmiyoruz. Bak, net açıklamalarda olmadığı için bir şey diyemeyiz ama dışarıdan bakınca Mert'e bir haksızlık yapılıyormuş gibi havası var.